İstanbul'da evinize, iş yerinize şöyle düşünün, giremediğinizde işte anahtar içeride kaldığında ne yaparsınız? Kimi çağırır? İstanbul'da değil, memleket her yerde öyledir zaten. Çilingirciyi çağırırsınız. Ama İstanbul'da şöyle bir durum var. Bir kez daha düşünmek lazım hani çilingiri çağırırken. Neden? Çünkü İstanbul'da on bin çilingirci var. Ama bunların sadece altı yüzü esnaf odasına kayıtlı. E bununla ilgili de uyarılar var. Yani bu kişiler esnaf odasına kayıtlı olmayanlarla ilgili bir güvenlik sorunu da olabilir. Dikkat edin uyarısı.
Bir gece ansızın her şeyiniz çalınabilir desem ne dersiniz?
Denize düşen yılana sarılır. Bitti.
Zira İstanbul'da on bin civarında anahtarcı bulunuyor. Bunun sadece altı yüzü esnaf odasına kayıtlı. İşte bu noktada Anahtarcılar ve Çilingirciler Esnaf Odası uyarıyor. Bilmediğiniz